Kaç olursa ben koyayım?
50 geçerse alkollüsün.
Vallahi mı?
He.
Üfleyeceğim mi?
He. Yavaş yavaş. Devam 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 devam.
Bir dakika ben bakacağım.
Hadi bak.
69 oldu.
1.60. He.
Ben alkollüyüm o zaman.
Alkollüsün.
Ben alkollüyüm o zaman.
Tamam.
Uçuyorum da ölmüyorum. Ben bunu anlamıyorum.
Beni geçmesin ha. Beni geçmesin bu TikTok'lar.
Tek hedefim Enes Batur'u geçmek artık. Bana çünkü daha demin kayıt dışı Efe Uygaç dedi. Sen nesin Berkcan Güven?
Geçebileceğim başka kimse yok ki. Bizden iyisi olmadığı için o da.
Saru gangster, niggas know me. Man leave two in your hoodie.
Bro, women aren't funny. <laughs> Tell me a joke then.
Holy shit. What does a cow sound like going at 100 miles an hour?
Madem Allah'a inanmıyorsun. Peki kuru ağaçtan nasıl meyve çıkıyor? Yerden nasıl sebze çıkıyor? Kuru bir daldan nasıl üzüm çıkıyor? Salkım salkım üzüm çıkıyor kardeş. Bana bunun şeyini anlat. Şimdi ben şu telefonu ellemeden bu telefonu gözlerimle buradan buraya koyabilir miyim? Koyamam değil mi? Buraya bir elle bir enerji yapmam lazım. Bak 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 ele bak ele. Bak el geldi. Bunu buraya koydu. Bunu inanıyorsun değil mi? Buna gözünde gördüğünü inanıyorsun değil mi? Bak gözümde koydum inandım. Peki toprağın altından ve ağaçtan çıkan sebzeye meyveye nasıl inanıyorsun kardeş?
Abi ısmarlayacağım demişti ama.
Ismarlayacağım dedim ama işte demedim sen. Para peşin.
Ben de verdim.
Öncelikle Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
<laughs> Kutay abi ne haber? <laughs> Aa ne haber lan? Ne kadar büyümüşsün. Bebe ne haber? İyi Kutay abi, senden ne haber? Nasıl lan? Nasıl büyüdün bir anda? Ne bileyim moruk. Oğlum boyun uzamıyor. Sen çok mu uzunsun yarram? Oğlum boyun uzamıyor, yaşlanıyor.
Ne oluyor lan?
Wait, hold on. Let me guess. The kids in the pool are black.
Yes, they're black.
Shut up. Shut the fuck up. Kids that are black in your pool are not bothering you, lady. What are they doing?
They're drowning.
No! Black babies!
Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı
Olay Bey, ne yaptınız bugün?
Mercimek çorbası, makarna yapacağım birazdan ve köri soslu tavuk yaptım.
Tavuklar hazır mı?
Yok daha giyinmediler.
Hi. Oh, okay. Sorry. Can I talk to you? I'm a street photographer. You're from here? How old are you? Oh, 20. Cool. What's your name? Nice to meet you. I'm Dino. Hi. Nice to meet you. I'm Dino. We're taking pictures of people portraits. Yeah. I was wondering if we can take a very quick picture of this lovely guy. Is that good? You look really cool. Really cool. Man, you're a model. What are you doing here? You should work in the television.
Diyeceğim.
Dur dur ha.
Çok isteksiz bir oğlum varmış diyeceğim.
Lan tamam söyleme baba vallahi lan tamam ya.
I see a red door and I want it painted black. No colors anymore, I want them to turn black. I see the girls walk by dressed in their summer clothes. I have to turn my head.
Bir insan neden oyun oynar? Dertleri vardır, sıkıntıları vardır. Onları unutmak için oynar. Ki en büyük sebeplerinden birisi de budur. Yani oyun bize destek olur aslında böyle. Bizi sırtlar. Eğlenmek için oynar. Yeni insanlarla tanışmak için oynar. Bilgisayar oyunlarının zeka gelişimini arttırdığı bilimsel bir kanıtlanmış bir gerçek. Çocuk öngörü sahibi oluyor, vizyon sahibi oluyor, sezgileri kuvvetleniyor, insanlarla iletişim gelişiyor, yabancı dili gelişiyor mesela. Çok fazla katkısı oluyor bilgisayar oyunlarının.
So nobody on your planet uses math? Nope, never heard of it. Okay. Say, what is math anyway? Well, Okay, so let me get this straight. You guys spend all day just writing these weird, freaky symbols? Are you in a cult? No, it's for science. Math is the language of the universe. Well, apparently the universe had a stroke because this is nonsense.
Yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, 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 hey. Hey, hey, hey.
Bir şey soracağım.
Evet. Sor.
Beni seviyor musun?
Ne alaka Valesik? Arkadaş olarak evet. Ya best friendlerimden biri sayılırsın. <laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır açamazsın da tam best friend olarak. Yere dokun, dünyayı satın alayım senin için. Hayır anne, yapamadım.
Şaka değil mi? Valesing gerçekten benim çok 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 yakın bir arkadaşım. Valesing, özür dilerim yayında söylediğim için ama yani gerçekten...
Amına kodumun hayatı.